Harika. Tamam. Ya Barış çok teşekkür ederim ya. İyi ki varsın. Canımsın.
Ah, Leyla Hanım, Firuze Hanım geldiler efendim.
Ha tamam İlter, teşekkürler. Ee, İlter,
Buyurunuz efendim.
siz yani Arcalı ailesi Firuze Hanım'ı nereden tanıyor?
Efendim Arcalılar Firuze Hanım'ı tanımıyorlar. Ee, hanımefendi sizin misafiriniz değil mi?
Ee, evet evet yok. Kendisi zaten benim misafirim ama biz tanıştığımızda Arcalıların uzaktan bir tanıdığıyım dedi. Hatta düğüne de onun için gelmiş.
Hayır efendim, öyle olsaydı ben bilirdim. Hatta davetli listesini ben bizzat hazırladım.
Yani siz tanımıyorsunuz.
Hayır.
Tamam, teşekkür ederim.
Merhaba Leyla.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
İyiyim ben de. Ee, kestaneli pasta yapmıştım. Bunu sana getirdim.
Ee, zahmet etmişsiniz. Ben de çok çok severim hatta. Annem de çok güzel yapardı. Gerçi hayal meyal hatırlıyorum ama. Şey, o zaman siz oturun ben bir servis edip geleyim. Ben aslında teklifinizi değerlendirmeyi çok istiyorum ama daha burada kalıp kalmayacağım belli değil.
Nasıl yani? Ee, nereye gideceksin ki?
Aslında tam olarak net değil ama Ateş'le yurt dışına yerleşmeyi düşünüyoruz.
Öyle mi? Ha, e, anladım. Tabii senin için hangisi daha iyi olacaksa o olsun Leyla'cığım. Ama seni daha fazla üzmelerine izin verme, tamam mı Leyla? Yani düğünde olanlar gibi.
Ee, teşekkür ederim. Firuze Hanım, anlıyorum beni düşünüyorsunuz. İyiliğimi istiyorsunuz, beni önemsiyorsunuz. Hatta bunlar çok samimi de geliyor bana. Ama yani bu kadar ilginin altındaki sebebi açıkçası merak ediyorum.
Ee, galiba ben seninle özdeşlik kurdum Leyla. Ee, benim de çok zor bir hayatım oldu. Bildiğim kadarıyla sen de zor bir dönemden geçiyorsun. Evet yeni tanıştık ama ben seni gerçekten çok sevdim. İster bir iş arkadaşı olarak gör, ister bir dost, bir tanıdık. Ben gerçekten sadece senin iyiliğini istiyorum.
Teşekkür ederim. Ben de sizi çok sevdim. Ama aklıma takılan başka bir şey daha var. İlter Bey sizi tanımadığını söyledi. Yani düğüne gelmeniz bir tesadüf müydü?
Ee, ya ben aslında Leyla, aslında ben...
Ne oldu?
Ay merhabalar, hoşlar geldiniz. Sağ olun. Sizle de biraz sohbet etmek isterdim ama bugün önemli bir gün. Biraz çok vaktim yok. Hadi geldiler Mertler.
Ha, ee, şey, Firuze Hanım daha sonra tekrar gelin. Muhakkak konuşalım ama benim şu an acil gitmem gerek.
Tabii ki, tabii ki sen git Leyla. Ne zaman istersen. Ben.
İyi günler olsun.
İyi günler, iyi günler.
Neredesin?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun geçin.
Hoş geldiniz.
Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Buraya mı oturacağız?
Tabii tabii şöyle geç, şöyle geç, şöyle geç.
Ay hoş geldiniz.
Ay gelin kızımız da pek güzelmiş.
Ee, efendim ben gelin değilim. Ee, Meryemciğim buyur müstakbel gelininiz.
Anneciğim gelinimiz Meryem.
Aa, ben onu ablası sandıydım ya.
Şakacı bir anne.
Ama o da pek güzelmiş maşallah. Meryem de değil mi hanım kızım?
Aha, Meryem ben. Yani Meryem. Aynı şey.
Evet oturalım artık. Buyurun. Geçin.
Oturayım, oturayım. Mer Mer Meryemciğim sen de şöyle eşinin, müstakbel eşinin yanına doğru.
Şöyle
gel sen. Gel.
Tamam, tamam.
Gel.
Tamam, şöyle geçeyim.
Tamam.
Tamam, şöyle ben de geçeyim.
Ee, şey, çiçekler bende kaldı. Şöyle vereyim.
Ee, siz de Mert'in kardeşi oluyorsunuz galiba.
<laughs> Ay olur mu efendim, teyzesiyim. Çok naziksiniz, çok teşekkür ederim.
Aa, vallahi tebrik ederim. Hem güzel hem genç, ne güzel.
Efendim tekrar e, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İnşallah beyefendi, inşallah hoş buluruz.
Hoş buluruz anneciğim. Hı?
Ay bulursunuz, bulursunuz. Hoş bulursunuz. Vallahi.
Ay, lokmalar da siz bunu yiyin. Pardon.
Biz ona lokum diyoruz kendi aramızda.
Buyurun efendim. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ay, İlter Beyciğim bu yaşına kadar kahve yapmayı öğrenememiş. Bizim oğlan bu kadında ne buldu anlamıyorum ki.
Anne.
Çok ayıp hanım.
Arkadaşım, ellerine sağlık.
Eline sağlık Meryem abla, ben bunu aldım direkt. Tamam tamam.
Hmm. Çok güzel olmuş. Buyurun efendim.
Ellerine sağlık Meryem.
Yani şey, cezvemiz de yok malum. Makine kullanıyoruz.
Olsun canım.
Elinize sağlık.
E canım, sağ olun. Ah, işte makine de böyle bir tuhaf yapıyor kahveyi. Evet.
Biz e, Malatya'nın en büyük ailelerindeniz, en soylu ailelerindeniz. Ee, bizim e, ailemize girecek olan kişinin soyu sopu tabii ki çok önemli bizim için.
Hı hı. Hı.
Saraydan geldi çünkü.
Hı. <laughs> Pütürge soylularındansınız. Anladım.
Beğenemediniz mi?
Beğendim. Ee, estağfurullah. Ee, çok mutluyuz. İyi, her şey çok iyi. Meryem Pütürge'ye geleceği için çok mutlu.
Ha?
Hı? Hmm, annem Pütürge'ye gelecek sanıyor.
Hı hı.
İdare ediver.
Hı hı.
<laughs>
Efendim, ee, e, siz ne işle meşgulsünüz?
Efendim biz e, bağ, bahçe, bostan, toptancılık her şey var bizde.
Öyle mi? Bende de bağ bahçe var. Aynı meslekteymişiz be. Çok iyi, çok iyi. Bak bu çiftliğin de bütün bahçesi bende. Yani bir bakın, yani çar çöp, kuru dal asla göremezsiniz efendim. Hepsi çiçek gibi yapmış, değil mi? <laughs>
Çok güzel, çok güzel.
Yani siz buranın bahçıvanısınız.
Ee, evet, evet, bahçıvan. Yani e, aslında biz de böyle e, yani soylu ve asi aileden geliyoruz. Bizim soyumuz e, saray bahçıvanlarına gelir. Efendime söyleyeyim, şimdi benim dedelerim has bahçıvancılık yaparlardı. Birinci işte kanuni zamanında şey...
Ee, Yakup Bey, <laughs> ailenin bir kolu da Almanya'da mukim.
Ee, bir şey mi dediniz beyefendi?
Efendim, e, bağdan, bahçeden, ağaçtan, çiçekten, kuştan, gökyüzünden, havadan bahis açınca ne kadar içimiz açıldı onu söylüyordum ben de.
Baba. Artık lafa girek mi?
Ha artık he, hadi girin nereye giriyorsanız lütfen artık.
<laughs> Meryemciğim biraz sakin olsan kaynananla hani vazgeçmesin.
Ah.
Efendim, sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın emri peygamberin kavliyle. Kızınız Meryem'i, oğlumuz Mert'e istiyoruz.
Verdik gitti. Verdik.
Ya, ya Yakup Bey.
Vallahi verdik. Evet evet verdik. Vallahi verdik.
<laughs> Çok heyecanlı da kendisi biraz.
Efendim, e, malum e, damlaya damlaya göl olur.
Ee, şey, evlilik berekettir hani oradan.
Ha, efendim, e, gelin ata binmiş ya nasip demiş. Gençler sevişmişler.
Ha?
<laughs>
Bu durumda bizim de onlara destek olmamız icap eder.
Çok teşekkür ederiz İlter Bey.
E, ta, tabii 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 mutlu olmak herkesin hakkı değil mi? Evet. Herkesin hakkı.
Ee...
Aa yüzükler. Tabii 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 yüzükler. Ben hemen yüzükleri getireyim. Ha? Efendim yüzükler de geldi. <laughs> Hadi bakalım.
Evet.
Fotoğraf.
Heyecandan ödem yapmış.
İlter'cim.
Makas.
Ee, makas kesmiyor İlter Bey.
<laughs> Ben kestirme yolu biliyorum. <laughs>
Esprili bir damat.
Evet. Meryem ne kadar vermem gerekiyor? Hop, hepsini almasaydın iyiydi.
Yok, onlar keser, onlar keser.
Hoppa, cüzdanı mı verseydik acaba direkt? <laughs>
Şakacı annenin şakacı oğlu.
Hmm.
Fotoğraf ha yine. Aa kesmiyor. Şakaydı.
Bizde de var şakacı.
Evet, bravo. Tebrik ediyorum. Bravo, bravo, bravo. Bravo.
Ay ben şöyle yine mi ben?
Tebrik ederim. Çok çok.
Ya gözlüğüm düştü. Gözlüğüm düştü. Gözlüğüm.
Kim idare etti seni Meyro? Ha? Bir İlter'e bak bir de kendine bak diyordun bana. Bak benim sayemde yüzük taktın kızım. Yüzük yüzük. Neyse. Hayırlara vesile oldu o da.
Bak bak hareketlere bak.
O ne ya?
Abi sen ne anlatıyorsun? Senin sayende mi oldu? Ya sanki konuşturdun adamı, lafı tıkıp durdun ağzına. Allah Allah, yine adam toparladı seni ya.
Dur benim derdim başımdan aşkın. Hani modern aile? Mert anlatıp duruyordu. Benim ailem çok modern, benim ailem çok modern. Bu mu modern? O anne ne ya? O anne var ya, o anneyi ben o anneyi...
Aa, çok çok ayıp, çok ayıp. O senin kaynanan oluyor. Ya öyle denilir mi?
Ya haklı, haklı. Ya bana bak Meryo. Sen Mert'le mutlu musun, değil misin? Yani ona bakacaksın. Bana bak, mutlusun.
Mert seni çok seviyor ama. Belli, bakışlarından belli yani.
Evet, evet.
Bak bak.
Ne?
Bak görüyor musun? Büyüdü. Bizimki büyüdü de ablasının ilişkisine like'lar atıyor. Allah'ım.
Ya Meryem abla yapma sen de ya. Siz beni bebek yerine koyuyorsunuz. Hiçbir şey anlamadığımı düşünüyorsunuz da ben eşek kadar bir adamım yani artık.
Yani sen eşek kadar adam da olsan bizim için eşek kadar bebeksin, tamam mı?
Gel de bir mıncırayım şu yanaklarını. Allah'ım yarabbim. Nasıl kaynıyor içim.
Ne diyorlar buna ya?
Ben de anlamıyorum abi.
Bu Mert'in teyzesi de teyze ama.
Yok artık yani.
Abi yuh yani.
Yok artık.
Ne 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 bir şey mi dedik ya?
Yani ya her fırsattan bir şey malzeme.
Ama yani inanılmaz belliydi zaten. Geldiğinden beri sadece kadına bak. Vedalaşırken sekiz kez sarıldı bu adam ya. <laughs> Sekiz.
Sekizi.
Şuradan girmen neydi şuradan?
Hayır sekizde niye?
Kapı açılmadı, kapı açılmadı, camdan girdim. Ne yapayım?
Maşa bravo, bravo. Kapı açılmadıysa camdan girersin çünkü.
Ha, kaslarını göstermek istedi bence orada.
Malatya damat gideceğim, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam mı? Lord of the Kaysi. Lord of the Kaysi.
<laughs> İnanamıyorum. Lord of the kayısı. Abi git. Git vallahi git böyle bizden en uzak nokta neresiyse git oranın lordu ol ya. Allah pötürgesin seni.
Ya Mero sen ne istiyorsun ya? Ne hayırdır sen derdin ne ya?
Şu Füsun'dan aldığın tasarımları bana bir ara ver de Yakup görmesin. Abi ne dinliyorsun ya?
Tamam ben de merak etme.
Ya ya. Ulan biz burada aşık olmuşuz. Siz hala tasarım masarım peşindesiniz. Ya benim Füsun müsünle artık ilişkim yok yok bitti bitti tamam mı? Artık Füsun'a yalanmayacağım. Gitti o gitti.
İyi. Füsun sevdi bu fikri. <laughs> Hadi ben kaçtım. Aşkım tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Oh, mutlu mesut ol inşallah. Evet, hadi gidiyorum ben.
Teşekkür ederim her şey.
Şu çikolata ver de bir tane.
Bir çikolatam da.
Ziyan olmasın.
Ben de bir tane alayım çikolata ya.
Hayır görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya Mert'in teyzesi getirmişti ya.
Versene canım. Haklı Yakup abi.
Allah Allah.
Teklifimi kabul etmene çok sevindim Leyla. Göreceksin bak bu daha başlangıç. Hayatın çok daha güzel olacak.
Belki de yani evet ama her şeyimi kaybettim.
Çocukları kaybettim. Ateşi kaybettim.
Bir anda insanın sevdiklerini hayatına bırakması çok zordur. Ama sana söz veriyorum her şey geçecek. Tabii ki içinde küçük de olsa bir acı kalacak. Ben bunu kendimden biliyorum. Ama kendini yalnız hissetmeni hiç istemem. Eğer sen de istersen ben her zaman senin yanında olurum Leyla.
Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İhtiyacım olan da bu aslında. Ama yani sizin başınızı şişirdim biraz.
Olur mu öyle şey? Karamsarlığa kapılmana gerek yok. Çok güzel bir hayat seni bekliyor.
Doğru. Tamam. <clears throat> Ben kendimi toparlayacağım. Hiç merak etmeyin. Ama yani çok bencilce davrandım. Siz hep ilgilendiniz benimle, dinlediniz. Yani eğer isterseniz ben de dinleyebilirim sizi.
Zamanında bir adamı çok sevdim. Ama işler hiç yolunda gitmedi. Benim hayatım çok zorlaştı ve ben onu hala sevdiğim için her şeye katlanabileceğimi sandım. Ama öyle olmadı. Katlanamadım. O adam yüzünden ben yıllarca çocuğumu göremedim. Bana çocuğumu göstermemek için hem psikolojik hem fiziksel şiddet uyguladı. Ben ondan kurtulmak için çok uğraştım Leyla. Yani ben çocuğumu bulmak için çok uğraştım ama yapamadım. Bana çocuğumun bir ailenin yanına verildiği söylendi. Yerini öğrenemedim yıllarca. Sonunda dayanacak gücüm kalmadı ve bana uyguladığı şiddet gerekçesiyle ona bir dava açmaya karar verdim. Ama şikayetimi geri almam koşuluyla boşanmayı kabul etti. Böylece ondan kurtuldum. Ve yeniden çocuğumu aramaya karar verdim.